En itibar gören insan hikmet sahibi kişi olmuştur tarihte. Bütün toplumlarda, topluluklarda böyle bir tutum vardır. Neden hikmet sahibi, hikmete malik olan insan bu kadar saygıyla karşılanıyor? Çünkü bu kişiler, dedik ya, hekeme, yargılamak anlamına geliyor. Yargı üretiyor bu insanlar. Yargı koyuyor ortaya. Yargılarla yolumuzu, yordamımızı belirliyoruz. Nasıl, hangi yönde gideceğimizi kararlaştırıyoruz. Bunu belirlemek için, yönümüzü belirleyebilmek için her şeyden önce bilgiye ihtiyacımız var. Bilgi başta gelen bir olaydır. Bilgi yalnızca dışarıdan edindiğimiz veriler değildir. O verilerin işlenmesi lazım. O veriler işlenmedikten sonra alınan, dışarıdan gelen işaretler, işte burada artık en önemli noktaya geldik, anlam taşımazlar. Anlam veriyoruz. Dışarıdan aldıklarımızı anlamlandırıyoruz. Ve anlamlandırmanın en üst basamağında duran hakimdir, bilgidir. Bütün topluluklarda var dedik, konar göçer topluluklarda var ve daha sonra köyleşmeyle birlikte köyün ihtiyarı her toplulukta bu hakim ihtiyardır aynı zamanda. Ne demek ihtiyar? Yargılama gücü bulunduran hür adam. Hür ile ihtiyar aynı kökten gelir.
Yani bu düpedüz yaşlı kelimesinin ötesinde bir anlam.
Ötesinde bir anlam. Sadece yaşlılıkta fizyolojik bir düşkünlük vardır. İhtiyar yıllanmış ve onları değerlendirme gücüne sahip bir kişidir.
Tecrübeli kişi de diyebiliriz, değil mi?
Şimdi dışarıdan aldıklarımızın değerlendirilme işlemi tecrübeye götürüyor bizi. Yaşanılan ortamın değerlendirilmesi tecrübedir ve o tecrübeyi edindiğimiz yaş sınırları yaşantıdır. Yaşanılan, şöyle de diyebiliriz, yaşanılan tecrübeler yaşantılardır. Her tecrübe yaşantıya girer mi? Girmeyebilir. Şöyle açıklayayım. Yaşarken sürekli olarak karşılaşıyoruz. Bir karşılaşma olayı var. Bu karşılaşmalarda bir bombardımana tabi tutuluyoruz. Bize veriler geliyor. Bunlar üstümüzde bir etki yaratmaktadırlar. O etkilerin değerlendirilme seviyeleri var, dereceleri var. Çok kısıtlı değerlendirmeler bilginin en alt kesitini bize vermektedir. Buna zan veya sanı diyoruz. Arapçası zan, Türkçesi sanı, Yunancası doksa. Bu en alt seviyedeki bilme durumu. Değerlendirmeler yükseldikçe o en alttaki bu sanı seviyesindeki bilgi algıyla ortaya çıkar. Buraya giriyoruz. Burada bir takım eşya görüyorum. Işık var. Sizler varsınız. İlk izlenimim bir algıdır. Daha sizleri tanımıyorum. Buradaki eşyanın düzenini tayin etmiş değilim.
Resim olarak var diyebilir miyiz?
Bir resim olarak var ama bu resimin anlamca ayrıntılarına malik değilim.
Tamam.
Aa bak orada masa var. Masada işte Eyüp ile Ali Beytullah oturuyor. Biraz ötede şeyin üzerinde işte iskemlede ne yahut da ne karın ağrısıysa Mücahit dostum oturuyor. İşte sağımda şu var, solumda bir, karşıda bir ekran, kara tahta filan falan. Bu mekan hakkında bende bir fikir oluşmaya başlıyor. Algılarımın üstünde şey yapıyorum, katlanıyorum. Buna felsefede teemmül diyoruz. Frenkçesiyle refleksiyon. Ve bunun sonucunda, bu teemmülün sonucunda ortaya idrak çıkmak. İlk düşüncelerin üstünde düşünüyorsun. O ilk düşünceler verilerin sonuçlarıdır. Veriler üzerinde düşündüğünde ilk düşünceyle karşılaşıyorsun. Zandır o.